Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet, itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Öncelikle Eyyad-ı Şabaniye, Şaban ayının bayramları, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü, İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü, Hazreti Ebu'l-Fazıl Abbas, Kameri Beni Haşim'in doğum günü ve özellikle önümüzdeki günlerde Nime-i Şaban, İmam-ı Zaman, Munci alemin, insanlığın ümidi olan sahibimiz, Mevlamız, İmam-ı Zamanımızın mübarek viladetlerini hepsini siz değerli Ehl-i Beyt dostlarına, İmam-ı Zaman şialarına tebrik arz ediyorum. Allah bizleri on iki imamın yolunda giden, on iki imamın gölgesinde olan salihlerden karar kılsın. Bu günler, bu üç gün İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, Hazreti Ebu'l-Fazıl Abbas aleyhissalatu vesselamın mübarek viladetleridir. Huzurlarınıza İmam-ı Zeynel Abidin'den söz etmek istiyorum. İmam-ı Zeynel Abidin'in İslami ahlakından, İslami davranışından, İslami yardımlarından söz etmek istiyorum. İnşallah başta kendi kulağıma küpe olur. Daha sonra inşallah siz dinleyenlere, siz dinleyenlerin hayat ve yaşamında etkili olur. Ahlak bir toplumun sermayesi, önemli toplumsal sorunların çözüm anahtarı ve sosyal yaşamın bel kemiğidir. Yani bir toplum, bir camiada ahlak olmazsa olmazlardandır. Bir ailede, bir cemaatte ahlak olmazsa olmazlardandır. Ahlak insana ilahi yolculuğunda en iyi araçtır.
Dünyevi işlerinde insana yardımcı en iyi ameldir. Bu nedenle toplumdaki ahlaki meseleler çözülmediği sürece, halledilmediği sürece toplum refaha, huzura, mutluluğa kavuşamaz. Ve bu nedenden dolayı karşı karşıya olduğumuz bireysel ve toplumsal sorunların çoğu da hiç şüphesiz ahlaki meselelere dayanmaktadır. Ahlakın zayıf olmasına ya da ahlakın olmayışına dayanmaktadır. Dünyanın da karşılaştığı sorunlar ve çıkmazlar da toplumun ahlaki yoksunluğu ve özellikle dünyayı, toplumu idare eden önderlerin, liderlerin, yöneticilerin ahlaksızlığından kaynaklanmaktadır. Güzel bir dünya için, güzel bir toplum için ahlak ana meseledir. Ahlak bir başka tabirle e, uluslararası bir kuraldır. Dini, dili, ırkı, inancı olmayan evrensel bir ortak e, değerdir. İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat ve yaşamında ahlak çok ön plandaydı. İmam-ı Seccad'ın yaşam ve hayatı onun sabır, hoşgörü, affediciliği, öfkesini kontrol etmesiyle adeta İslam tarihinin canlı bir örneğiydi. O şiddet ve düşmanlıkları oracıkta gömerdi, yerini huzura, sevgiye, mutluluğa, dostluğa bırakırdı. İmam-ı Zeynel Abidin'in hayatından vereceğim örnekler, değerli kardeşlerim, gençler, aynı anda bizim kulağımıza küpe olmalıdır. Çünkü başarılı bir aile olmak istiyor isek, huzurlu, mutlu bir aileye sahip olmak istiyor isek, bu ahlaklara, bu edeplere riayet etmek zorundayız. Ehl-i Beyt düşmanlarından birisi, bir adam İmam-ı Seccad'ın yanına geldi ve toplum içerisinde İmam-ı Zeynel Abidin'e hakaretler ve küfürler yağdırdı. İmam o anda hiçbir şey söylemedi. Adam demek istediğini, küfürlerini, hakaretlerini edip orayı terk etti.
Adam gittikten sonra biraz zaman geçti. İmam Aleyhisselatü Vesselam yanındakilere hadi gidelim, ben de onun cevabını vereyim buyurdu. İmam Aleyhisselatü Vesselam'a yanındakiler keşke buracıkta cevabını verseydin ey peygamberin evladı dediler. İmam Aleyhisselatü Vesselam ve yanındakiler o adamın evine doğru hareket ederken İmam Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayeti vel kâzimînel gayze vel âfîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin bu ayeti tilavet etmeye başladı. Öfkelerini yenenler, insanların kusurlarını affedenler, Allah ihsan sahiplerini sever. Bu ayeti okuya okuya adama doğru, adamın evine doğru hareket ettiler. İmam ve yanındakiler o adamın evine vardıklarında imam kapıyı çalarak yüksek bir sesle ev sahibine söyleyin ki ben Ali bin Hüseyin'im. Hüseyin'in oğlu Zeynel Abidin'im. Adam imamı ve yanındakileri gördüğünde tedirgin oldu. İmamın tabiri caizse bu düşünceyle kavgaya geldiğini sandı. İmam Aleyhisselatü Vesselam bu şahısı gördüğünde ya ahi inneke kunte kad vekafte aleyye enifen fekulte ve kulte. Ey kardeşim, ey benim din kardeşim, sen bize geldin. Demek istediğin her şeyi söyledin. Adeta ağzına gelen her şeyi bize saydırdın ve gittin. Fe in kunte kulte ve ma fiyye fe estağfirullah minhu. Eğer senin o söylediklerin bende var ise, sahip isem Allah'a istiğfar ediyorum, tövbe ediyorum. Allah'a yönelmişim, pişmanlığımı dile getiriyorum. Ve in kunte kulte ma leyse fiyye fegafarallahu lek. Eğer senin o söylediklerin bende yok ise, bana iftira atıyorsun, yalan söylüyorsansa Allah seni affeylesin. Allah taksiratından, günahlarından geçsin. Adam imamın bu sevgi ve muhabbet seli karşısında adeta kendini kaybetti. İmamın alnından öperek, ey peygamberin evladı, söylediğin şeylerin hiçbiri sende yoktu. Belki de ben kötü birisiyim. Belki bu çirkinliklerin hepsi bendedir deyip imamdan mazeret istedi.
Değerli müminler, değerli kardeşlerim, dikkat edin. İmam bir güzel ahlakla, bir güzel davranışıyla ne kadar büyük fitnenin önünü aldı, kötülüğün önünü aldı. Değerli kardeşlerim, bizler de hayat ve yaşamımızda bu güzel İslami adabı, ahlakı yansıtmalıyız etrafımıza. Evde, ailemizde, anne baba olarak, kardeşler olarak olabilir, insan atışabilir, morali bozuk olabilir, öfkeden, sinirden o anda ağzına kötü sözler alabilir. Gayet doğaldır. Bunun büyümemesi için, aile ortamının yıkılmaması için, ailede fitne ve fesatın hakim olmaması için anneler, babalar, kardeşler imamın bu davrandığı gibi davranışı sergilerse o ailede kötülük, huzursuzluk olur mu? Herkes birbirinden özür diler, kapanıp gider. İmam-ı Zeynel Abidin Seyfi Seccadiye'nin sekizinci duasında öfkeden, gazaptan, hiddetten Allah'a sığınarak şöyle buyuruyor. Allah'ım hırsın kabarmasından, öfkenin sersemliğinden, hasedin galebesinden, sabrın zayıflığından sana sığınıyor. Dikkat edin imamın o saydığı maddeleri: hırs, öfke, gazap. Bunların her birisi aile ocağının temeline dinamittir, koyulan dinamitlerdir. Bir evde, bir ailede, bir hanede anne baba öfkesine hakim olmaz ise, kardeşler birbirine birbirinin öfkesine hakim olmazlar ise, öfkenin sarhoşluğuna kapılırsa bu ailede huzur, mutluluk asla olmaz. İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam elinin altındakilere, evinde olan ailesine, hizmetkarlarına, evinde çalışanlara nasıl davranıyordu? İmamın onlara karşı tutumu nasıldı? İşçi çalıştıran kardeşlerim, anneler, babalar, elinin altında çalışanlar, bir yerde patron olup, müdür olup işçi çalıştıranlar, İmam-ı Zeynel Abidin'in bu tutumu kulağımıza küpe olmalıdır. Anneler, babalar huzur ve mutluluk istiyorlarsa İmam-ı Zeynel Abidin'in bu davranışını ailede pratiğe dökmelidirler. İmam-ı Seccad Aleyhisselatü Vesselam hizmetçilerine ve kölelerine karşı asil ve şefkatli bir tutum sergilerdi. Bu yüzden onlar her zaman kendilerini güvende hissederlerdi. İmamdan korkmazlardı, çekinmezlerdi.
Bir gün İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam hizmetçilerinden birisine seslendi. Hizmetçi cevap vermedi. İmam ikinci kez seslendi. Ey filani, filani, hizmetçiden tekrar cevap gelmedi. İmam Aleyhisselatü Vesselam üçüncü kez seslendi. Hizmetçi cevap verdi. İmam, sesimi duymadın mı? Niçin cevap vermedin diye buyurdu. Hizmetçi, ey peygamberin evladı, duydum sesinizi. İmam, peki niye cevap vermedin bana? Hizmetçi şöyle dedi. Kendimi sizin gazap ve öfkenizden güvende hissettiğim için cevap vermedim. Çünkü biliyordum siz bana zarar vermezsiniz. Siz bana öfkelenip, kızıp dövmezsiniz. Bu sözleri duyduğunda İmam Aleyhisselatü Vesselam Allah'a şöyle yalvarıp yakarıyor. Hizmetçilerin benden güvende olduklarını hissetmeme, hissetmesine neden olan Allah'a hamdü senalar olsun. Hizmetçilerimin benden dolayı kendilerini güvende hissetmesine neden olan Allah'ın o lütfuna, merhametine hamdü senalar olsun. Anneler, babalar, aile ocağı hakikatta böyle olmalıdır. Aile fertleri birbirinden korkmamalıdır. Birbirlerine korkudan dolayı ihtiram, saygı göstermemelidirler. Saygı ve sevgiyle ihtiram gösterilmelidir. Baba eve girdiğinde adeta Azrail eve girdi misali olmamalıdır. Anne eve geldiğinde yırtıcı bir hayvan eve girdi olmamalıdır. Baba, anne eve girmesiyle şefkat ve merhametin eve girdiği hissedilmelidir. Huzur ve mutluluğun haneye girdiği hissedilmelidir. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın tutumu buydu. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetçilerinden birisi imamın elini ya da başını yıkaması için su döktüğünde elindeki o ıbrık imamın başına değerek imamın başının yaralanmasına neden oldu. İmamın başı yarala, yaralandığında hizmetçi hemen وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ bu ayeti okudu. Öfkesini yutanlar var ya, o öfkesini yutanlar. İmam buyurdu, öfkemi yuttum. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ ayetin devamını hizmetçi okudu. Öfkesini yutup insanları affedenler. İmam buyurdu, affettim seni.
Vallahu yuhibbul muhsinin. Bu hizmetçi ayetin son bölümünü tilavet etti. Allah ihsan edenleri sever. İmam Zeynel Abidin Allah yolunda azatsın. Git artık serbestsin. Ehl-i Beyt'in tutumu buydu. Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın davranışı buydu. İmam Zeynel Abidin aleyhissalatu vesselamın hayat ve yaşamındaki öne çıkan önemli amellerinden birisi de fakir fukaraya yardımıydı. Fakirlere, fukala, fukaralara el uzatmasıydı. Ebu Hamza-i Somali imamın yakın dostlarındandı. Adeta e, tabiri caizse sırdaşlarındandı. Şöyle diyor, bir cuma günü Medine'de İmam Seccad ile birlikte sabah namazını kıldık. İmam sabah namazından sonra namazın dualarını ve tesbihatını, zikrini yerine getirdikten sonra evine doğru hareket etti. Ben de imamın yanındaydım. İmamın peşi sıra imamla birlikte hareket ettik. İmam Aleyhisselatü Vesselam evinin, kendi evinin kapısına geldiğinde o hizmetçisini sesleyerek şöyle buyurdu. Dikkat et, bugün evin önünden geçenler, eve gelip müracaat edenleri boş geri çevirmeyin. İhtiyaç sahipleri kim müracaat ettiyse hepsine yardım edin. Bugün cuma günüdür. Ebu Hamza-i Somali diyor ki imama dedim, ey peygamberin evladı, bu gelenlerin hepsi muhtaç değil. Bunların içerisinde ihtiyaç sahibi olan da var, olmayan da var. Siz hepsine verilmesini buyurdunuz. İmam şöyle buyurdu. Doğrudur, evet, içlerinden belki e, ihtiyaç olmayanlar da var. Halı vakti yerinde olanlar da var. Ama buraya gelip de arzu ve isteklerini sunup da eli boş gitmelerini ve içlerinden muhtaç birisinin olup da eli boş gitmesini istemiyorum. Dolayısıyla kim gelmişse, kim istiyorsa herkese verilmelidir. Ehl-i Beyt'in kerameti, Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselamın hanedanı buydu. Adeta fakir fukaranın sığınağıydı. Bugün bizler de gücümüz kadar, kudretimiz kadar fakir fukaraya el atmalıyız. Fakir fukaraya el atmak Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselamın mirasıdır, bize ulaşan değerli miraslarındandır. İmamların siresinde ihtiyaç sahiplerine yardım etme şekli, tutumu, davranışı bizler için örnektir. Bizler için bir olgudur. İmam-ı Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam hakkında şöyle naklolunmuştur.
İmam bir ihtiyaç sahibine yardım ettiğinde, onun sorununu giderdiğinde, ona bir sadaka verdiğinde elini öperdi imam. Ashabından birisi, ey peygamberin evladı, niçin elinizi öptünüz o sadakayı verdikten sonra diye sorduğunda imam şöyle buyurdu. Çünkü bu verdiğim sadaka, yardım o şahısın eline ulaşmadan Allah'ın eline ulaştı. Bu elim Allah'ın eline dokundu. Bundan dolayı teberrük ediyorum bu elimi. Evet, ettiğimiz yardımlar, toplum ve camiadaki sorunları gidermemiz, toplum ve camianın derdine derman olmamız bereketlidir, kutsaldır, yüce yaratanın nazarındadır. Dolayısıyla bu Ehl-i Beyt'in güzel ahlakını hayat ve yaşamımızda şiar edinmeliyiz. Hadislerde şöyle naklolunmuştur. Ehli sünnetin önde gelen şahsiyetlerinden birisi olan Zühri şöyle naklediyor. Bir gün soğuk ve yağmurlu bir gecede Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin'in sırtında bir un çuvalıyla yürüdüğünü gördüm. İmamın yanına gittim. Ey peygamberin evladı, bu nedir? Nereye gidiyorsunuz tabiri caizse bu yağmurlu havada, bu gecenin karanlığında? İmam buyurdu ki, bir seyahata çıkmayı, bir yolculuğa çıkmayı düşünüyorum. Ve bu yolculuk için azık hazırlıyorum, yol azığı hazırlıyorum ve güvenli bir yere ulaştırmak istiyorum. Bu azığımı öyle bir yere bırakayım ki yolculukta derdime değecek. Zuhri, efendim bırakın benim hizmetçim taşısın, siz taşımayın dedi. İmam Aleyhisselatü Vesselam kabul etmedi. Zuhri tekrar benim kendim taşıyayım sizin için dedi. İmam onu da kabul etmedi ve şöyle buyurdu. Beni kurtaracak ve varış noktasına güzel bir şekilde varmamı sağlayacak şeyi kendim taşımayı daha uygun görüyorum. Kendim taşımak istiyorum. Allah aşkına git, beni yalnız bırak. Zühri diyor, imamdan ayrıldım. Birkaç gün sonra imamı gördüm. Ey Allah'ın Resulü'nün oğlu, sizin söylediğiniz seyahati, sizin söylediğiniz bu yolculuk izini sizde görmedim. Siz gitmemişsiniz bir yere. İmam buyurdu ki, ey Zuhri, zannettiğin gibi dünyevi bir seyahat değil bu. Bu kıyamet seyahatiydi. Kastım ahiret yolculuğuna ve o yolculukta derdime değecek şeyleri hazırlamaktı. Evet değerli kardeşlerim, müminler, hepimiz için bu yolculuk var.
Er ya da geç teker teker bu yolculuğa, bu zorunlu yolculuğa koyulacağız. Şimdiden hazırlık görmemiz gerekiyor. Şimdiden bu yolculuk için kendimize azık toplamalıyız, yol azığı toplamalıyız. Dolayısıyla Ehl-i Beyt imamlarının bu yolculuğa nasıl azık topladığını Ehl-i Beyt imamlarının hayatında, yaşamında görmekteyiz. İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra imamın mübarek pak naşını görüp omuzlarındaki o yaraları gördüklerinde İmam-ı Bakır'a gelerek ey peygamberin evladı, Kerbela olayından otuz kırk yıl geçti, hala mı babanızın omuzundaki yaralar iyileşmedi dediğinde İmam-ı Bakır Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bu izler Kerbela'dan kalma izler değil, aksine babam geceleyin sırtında, omuzlarında fakirlere yardım taşırdı. Babam omuzlarında o erzak çuvallarını kendisi omuzlardı, fakirlerin evini dolaşıp fakirlere yardım ederdi. Bu o çuvalın izleridir, o çuvalın ettiği yaralardır babamın omuzundaki. Biz böylesi bir Ehl-i Beyt imamlarının takipçisiyiz. Biz böylesi bir Ehl-i Beyt'e tabiiz. Ehl-i Beyt'in kültüründe, Ali Muhammed'in siresinde hayvan hakları korunmuştu. Bugün dünyada hayvanları koruma hakları gibi cazip ve aldatıcı sloganlarla piyasaya düşmüşler hayvan hakları diye. Ve dikkat edin, genelde e, böylesi bu sloganlar peşine sığınanlar kişisel manfaatları, çıkarları ön plana geldiğinde hepsini ellerinin tersiyle ittiğini görmekteyiz. Örneğin Vietnam-Amerikan Savaşı'nda ormanlara sığınan Vietnam askerlerini yok etmek için ormanları ateşe verip yaktılar. Bugün sirklerdeki bu hayvanlara edilen işkence, bugün kameralar karşısında boğaları caddelere salıp mızraklarla öldürmeler, bunların hiçbirisi bunların şiarında yoktur. Çünkü kendi manfaat ve çıkarlarındadır. İslam ve şeriat program dolu bir dindir. Hayvan hakları da en incesine kadar işlenmiş, muraat edilmiş bir dindir. Hayvan hakları emirleri gibi, desturları gibi İslam dininde olan kanunlar dünyada bulamazsınız. Ve Ehl-i Beyt imamları bunları hayat ve yaşamında ince ince işlemişlerdir.
İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam hakkında yine şöyle naklolunmuştur. İmam-ı Zeynel Abidin kırk kez bir deve ile hacca gitti. Hep yolculuğunda o devesini kullanardı. O kırk yolculuğunda bir kırbaç dahi devesine vurduğu zikredilmemiştir. Ve bu denli e, hayvan haklarına, bu denli hayvanların e, bir hak hukuk sahip olduğunu ameli bir şekilde gösteriyordu dünyaya. İmam-ı Zeynel Abidin'in Haklar Risalesi diye bir kitabı var. O Haklar Risalesinde gözün hakkı, kulağın hakkı, anne babanın hakkı, kardeşin hakkı, midenin hakkı, bilmem e, komşunun hakkı, bu haklar işlenmiş. Orada işlenen haklardan birisi de hayvan haklarıdır. İmam orada genişçe bir hayvanın ne hakkı var? Bineğinle bir yere gidiyorsun, istirahat yerine geldiğinde buyuruyor ki kendin yemeğini yemeden o hayvanın otunu ve suyunu ver. Hayvanınla gittiğinde, yolculuk ettiğinde onun takatinden, gücünden fazla yük yükleme. Ve bu gibi haklar o kitaplarda işlenmiştir. Merhum sahibi Vesail El-Hac kitabında hayvan hakları diye bir bölüm bab ayırmıştır. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, gençler, bu hakları bilir isek bizim mektebimizdeki Ehli Beyt'in hayat ve yaşamındaki bu olayları bilir isek, öğrenir isek, etrafımıza bunları nakletmekle, etrafımıza bu hakları anlatmayla insanları Ehli Beyt'e aşık edebiliriz. İslamiyet'in huşunet dini, kaba bir din olduğu algısını kırabiliriz. Dolayısıyla vazifemiz büyüktür, görevimiz çetindir. Ehli Beyt'i tanıdıkça, Ehli Beyt'in hayatının o inceliklerine indikçe sevgimiz ve muhabbetimiz de çoğalacaktır. Allah bizleri Ehli Beyt'e tabi olup Ehli Beyt'in hayatıyla, yaşamıyla yoğrulan salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.